Askere gittim. Fenomenliği bırakmışım. İyi dinle beni. Cepte beş kuruş para yok. Yaş olmuş yirmi beş. Sik gibi ortadayım. Ne yirmi beş? yirmi altı. yirmi altı dayı. Sik gibi ortadayım. Ne yapabilirim hiçbir düşüncem yok. Sosyal medyadan kazandığım parayla tekstil kurmuşum. Götüme giriyor batıyor. Ve işin daha da zoru, döndükten sonra benden düğün bekleyen bir nişanlım var. Yokluğun içindeyim. Dibindeyim. Oğlum hangi fenomen on iki ay askere gider? Ben bitmişim, bataklıktayım amına koyayım. Ve askerliğin son üç dört ayına kadar nişanlımdan da ayrılmışım o süreçte. Ne yapacağım diye dört dönüyorum. Birden bir ışıltı, bir parıltı, neredeyiz? Hiçbirimiz tahmin edebilir miydik? Allah aşkına beni iki bin on dörtten beri takip eden kaç kişi var chatte? iki bin on dörtten beri. Vay, beni Vine'dan tanıyan kaç kişi var chatte? Eğer samimiyetsizlik yaparsam orospu çocuğuyum, size çok net bir soru soracağım. Bak çok net bir soru soracağım size. Bir yazanlar. Hı. Madem iki bin on dörtten beri beni takip ediyordunuz, bu sorunun da cevabını bilirsiniz. Ben iki bin on yedide sosyal medyayı bıraktığımda ve bittiğimde, iki sene ortadan kaybolduğumda içinizden biri bile iki sene geçmiş artık bitmiş, hesap yok, Instagram hiçbir şey yok. Biriniz dedi mi Ataberk Doğan çıkacak da yayınlarda on bin on beş bin izlenecek de Türkiye'nin en çok izlenen yayıncılarından tekrardan olacak. Bitmiş bir adam. Aranızda bunu diyen var mıydı? Ben dahi yoktum. Ben kendime ben inanmıyordum. Sıfırdı bak. Bak kendiniz diyorsunuz.
Ben bir şey söyleyeceğim abi. Ben senin Instagram'ını keşfette görmüştüm o zaman. Daha yeni geri döndüğünde. Dedim ki bu adama ne olmuş dedim. yirmi bin takipçim vardı o zaman.
Ya hayat o kadar sürprizlerle dolu ki arkadaşlar.
on dokuz bin mi o civar bir şeydi.
Yani yarının ne olacağı hiç belli değil. Yani hiçbir garantisi yok yarının. Bugün bu durumdasın, yarın bu durumdasın. Bak size tekstilden bir hikaye anlatayım. Perşembe günü daha askere gitmemişim, tekstili kurmuşum. Ertesi gün sekiz bin dolar ödeme yapmam lazım. Yoksa kumaşçı gelecek, malları toplayacak amına koyayım. Yaptığım malları borcuma karşılık. Adamın borcunu üç ay ödememişim. Perşembe gecesindeyiz. Çarşı yedide kapanıyor. Saat altı buçuk siftah yapmamışım. Yarrak gibi oturuyorum kanki böyle. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım diye. Şöyle döndüm dükkana baktım. Çay söyledim kendime. Dedim ki en fazla dedim yarın dedim gelecek dedim, malları alacak dedim. Almazsa dedim amına koyayım. Şöyle bir dükkana baktım, bir hesap kitap yaptım. Dükkanda şimdi yerlerde tekstil şeylerinde mallar, tamam mı? Yerlerde böyle seri halde duruyor işte. Seri nedir? Small, medium, large, X large. Hepsi asorti olur onların. Dörtlü beşli beden halinde. Tekstilde çalışanlar bilir.
Şöyle bir baktım. Dükkanın ortasındaki bütün mallar gidiyor, bir tek cam kenarında kalıyor. Ay dedim ananı sikeyim, çarşı esnafına da rezil olacağım. O olacak, bu olacak, ıvır olacak, zıvır olacak. Abi artık millet yavaş yavaş dükkanların kepenklerini indiriyor. Son on beş dakika. Bir tane Bulgar geldi. Bulgar müşteri. Bulgar müşteriler de öyle çok toptan mal almazlar. Gelirler üç seri ondan, beş seri ondan, iki seri ondan der. Toplar gider. Ben o dükkanda bulunduğum bir buçuk sene boyunca bir Bulgar müşteriye beş yüz dolardan fazla hiçbir zaman mal satmadım. Toplu malları genelde Cezayir, Tunus, Araplar alır. Merter piyasasında. Et attım. Hayat deneyimlerimi anlatırım kardeşlerime. İçeriz çay. Bak ben de çay içiyorum amına koyayım. Senin de evinde vardır çay. Abi geldi bir tane Ford Transit yanaştırdı kapıya. Dedi ki bu mal kaç para? Malın satışı üç buçuk dolar. Dedim üç dolar maliyetinden veriyorum, borcumu ödeyeyim. Dedi ki bana dedi son fiyatın ne olur? Ne var ne yok toplayacağım. iki yetmiş beş dedim. yirmi beş sentte zarar ettim maldan. İyi dinle bu hikayeyi. Tık, Allah'tan ümit kesilir mi? Malların hepsini verdim. Yarın borcumu ödedim.
Wow.
Lakin malları iki yetmiş beşten verince ne oldu? İçeriye girmiş oldum. <laughs> Anasını sikeyim, bu sefer yeni mal yaptırmaya para yok. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Borcumun hepsini takır takır ödedim. Mal yaptırmaya param kalmayınca kumaşçıya borcumu ödediğim için kumaşçıdan kumaş alabildim. Bir daha mal yaptırdım. Tık yine girdim. Yani hayattan ümidini kestiğin anda emin ol ki ummadık taş baş yarıyor. Yani neler var? Ticaret anladığım bir şey değilmiş. Benim gibi adamlar mesela ticaret yapamaz. Ticaret için biraz gerçekten hani derler ya zenginler kötü insanlardır şeydir. Alakası yok. Ticaret yapabilmek için gaddar olmak lazım biraz. Bak benim babam dünyanın en yumuşak bir an, anlatıyoruz ya burada gülüyoruz. Artık benim babam da kabul ederseniz eyvallah baş tacı. Ee, hani hepimizin babası gibi oldu burada anlattığım için makara kukara. Benim babam dünyanın en istikrarlı adamlarından biri. Dört kere battı amına koyayım. Ya baba bir kere batarsın. İkinci hadi ikinci. Yani adam hep istikrar, hep batıyor amına koyayım. Çok başarılı bu konuda.
Adam, adam.
Bak yemin billahi ediyorum size. Ya bak dersin ki bir de şudur yani ticarette. Bak benim babam doksan seksen dokuz senesinden beri tekstil yapıyor. Ya bir kere batarsın. Dersin ki evet ticarettir oldu. Lan hadi ikinciye de batarsın amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Buna da okeyim. Ulan üçü batarsan dersin ki ben bu işi beceremiyorum galiba. Babam öyle değil. İstikrarından hiçbir ödün vermedi. <laughs> Dördüncüyü de yaptı yine battı. Helal hoş olsun. Ama babamın batma sebeplerinden bir tanesi benim babam ticaret yapabilecek bir adam değil. Benim babam inanılmaz yumuşak kalpli bir adam amına koyayım. Yani benim babama git Yanında hüngür hüngür ağla, de ki açım de, cebindeki son parayı sana verir benim babam. Benim babam öyle bir adam. Ben babam bir tek bana çektirmiştir bu hayatta, anladın mı? Bana da adam olayım diye, kendisi gibi olmayayım diye çektirmiştir.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya hatırlıyorum bak, size bir olay anlatayım. Babam yine imalat yapıyor iki bin iki iki bin üç senesinde. Biz daha belimizi böyle yeni yeni iki bin bir e, krizinde batanlardan biri de benim babamdır. Belimizi böyle yeni yeni doğrultuyoruz, tamam mı? Ee, beni de hafta sonları e, tahsilata beraber gidiyoruz. Bir tane Hyundai minibüs, minibüsümüz var bilirsiniz, o A yüzler amına kodumu. He. Onunla gidiyoruz, Laleli'ye mal verdiklerimizden topluyoruz. Abi annem dedi ki telefonda, bak dedi dolapta dedi hiçbir şey yok. Yani yenecek bir şey yok. Eve gelmeden alışveriş yapın dedi. Babam da tamam dedi, gidiyoruz Laleli'ye para alacağız. Evde çok büyük kıyamet kopmuştu. Ondan hatırlıyorum bu mevzuyu. Babam da tamam dedi, ayarlayacağız dedi, gidiyoruz dedi Laleli'ye para alacağız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Baba biz Laleli'ye borcumuza işte verdiğimiz malın karşılığını almaya bir gittik amına kodumu. Adam dükkana çoluğunu çocuğunu getirmiş. Önlerine kuru ekmek koymuş amına koyayım. Çocuklar kuru ekmek yiyor. Babam geldi, bu ne hal ya dedi. Cavit adamın adı, hiç unutmam. Cavit dedi bu dedi, ne hal ya dedi böyle, hayırdır dedi, sıkıntı mı var? Murat abi biz bittik ettik öldük bittik. Babama döndü, abi dedi param yok dedi, canımı al dedi. Babam şöyle döndü çoluğa çocuğa baktı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Siliyorum lan dedi borcunu dedi. <laughs> Sikeyim bu sefer biz aç kaldık. Anladın mı? Ya adamın borcunu sildi. Ee, gördü çoluk çocuk perişan. Eve gittik, kıyamet koptu evde. Yani bu, bu tarz adamlar ticaret yapabilecek adamlar değildir. Yani dersin ki tamam dersin kardeşim e, ama en azından bir beş yüz dolar ver. Ki ben o yaşlarda daha sekiz dokuz yaşındayım. Ben bu işin R P olduğunu ben biliyorum amına koyayım. Adam çoluğunu çocuğunu niye getirsin tahsilat günü dükkana? Hayırdır? Bayram değil seyran değil. Anladın mı? Yani ee, moralim bozuk abi, seni izlemek için mobil veri. Oo, Kaylı yetmiş yedi sana ne kaçar şimdi he? Mobil veriden senin internet faturana yansıyacağım.
Ha.
Amcık gülmek kolay mı amına koyayım? Ya <laughs> adamın morali bozuldu.
Abi niye hakikaten
Adam kötüydü zaten. Abi sen iki yüz liralık kahve de içiyorsundur. Oğlum iki yüz liraya kahve mi var amına koyayım?
Kahve mi var?
iki yüz liralık kahve. Ayrıca yani ee, yok ben iki yüz liralık kahve hayatta içmem. Bir kahvenin max değeri otuz otuz
Şey mi acaba bu altın kaplama var ya abi.
Abi sen cappuccino'yu zor içtin zaten üzerinde altın olan.
otuz otuz beş liradır bir kahvenin maksimum değeri de. Yani iki yüz liranın bir Bir kahvenin iki yüz lira edeceğini düşünmüyorum. Ben bu kanıda değilim.
Ya nasıl edebilir ya?
Ama tabii ki orospu çocukları ne düşünür bu konu hakkında bir fikrim yok. Yani iki yüz lira bir kahvenin ederi olduğunu e, düşünmüyorum. Biraz donate okuyalım. Baba Metin abi elli kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş King Jepi. Metin abi WhatsApp'tan yazıyoruz yazıyoruz. İpimle kuşağım sikimle taşağım mı diyor. Ne diyor bize? İşte vallahi bak yani Metin abi benim mesajlarıma bu ara çok görüldü atıyorsun.
<laughs>
Kurban olurum sana abi.